Merhaba arkadaşlar. Bugün Lina'nın Barbie'lerini düzenledik. O kadar çok Barbie'si var ki şuraya bakar mısınız? Ay Lina da Chelsea'yi gösteriyor sanırım. Nerede Chelsea'miz? Göremiyor. Biraz daha aşağı anneciğim Chelsea'miz. Evet, kolu da alçıda O kadar çok ken ve Barbie'miz var ki arkadaşlar hepsini giydirdik şimdi kıyafetlerini güzelce. Siz defile yapacağız. Gösterelim. Şöyle bir Barbie'miz var. Bakar mısınız? Hmm, biraz tombiş bir Barbie. Sonracığıma şöyle bir müzik çalan Barbie'miz. Aslında arkadaşlar müzik çalıyordu. Kolunu yukarı kaldırınca sanırım pili bitmiş olmalı. Demek Değil mi? Kolu yukarı kalkınca müzik çalıyordu ama Onun büyük de ihtimalle de bu, bitmiş. Yüzük vardı. Yüzüğü nerede peki anneciğim onu? Kayboldu ya. Kayboldu. Çok iyi. Şöyle bir sporcu Barbie'miz var. Ondan sonra... Ama bu herhalde çakma Barbie'nin kıyafeti. Bilmiyorum anneciğim. Bunun değil miydi bu kıyafet? Ben evet. bunun diye hatırlıyorum. Neyse olabilir. Şöyle bir barbimiz ben Bunların saçlarını da yapacağız şimdi. Evet. Saçlarına farklı bir şekiller verip hepsini birer birer. Bu verin. da bu şekilde. Aslında o kadar çok Barbie var ki hangisinin kıyafeti hangisinin hani bulmakta zorlanıyoruz şuraya bakar mısınız o kadar çok kıyafet var ki içinde barbiler de var hepsi burası değil yani az önceki gösterdiğim ya burada da var Barbie. kıyafet bulamadım bunlara şöyle bakın o kadar çok kıyafet var yani sonracığıma burada gelin barbimiz var bunda saçları keçe gibi olmuş bunları da tarayacağız hepsini bir tane daha, da gelin. Ay, bir tane daha barbi setinin bar e, gelini bu da o da benim herhalde keni. Evet bu da keni oluyor. Şöyle göstereyim. Ama bu Barbie'nin nerede? Çünkü bu kadar çocuğu vardı. Evet iki tane de Medine'leri vardı bu Barbie'lerin. Büyük ihtimalle. Sonra şöyle bir kenimiz var. Herhalde <laughs> damat. Damatken. Şöyle bir tane daha kenimiz var. Bir tane daha da bu da kolu oynayan. Kel. Bu da eli kolu aynen Lina'nın dediği gibi her yeri bacakları elleri kolları her yeri oynayan kel kolu da nasıl kalmış? Lina evet. düzelsen kolunu anneciğim. <laughs> böyle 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 şöyle oynuyor. Öyle oynuyor mu? Şöyle bir Barbie'miz var. O kadar çok var ki daha göster göster bitmiyor. Koliyle. Koliyle evet Lina'nın tabiri caizse koliyle dedi şu şekilde elbiselerini göstereyim size Şöyle ışıltılı bir pembe elbisesi var. Bu da nedir? Can kurtaranlara benziyor. Evet can kurtaran. Ay kameraya çarptım çok pardon. Aynen bu kendi can kurtaranlara benziyor. Lina'nın doğru tespiti. Bu da denizde Barbie'den. Denizci mi şey tenisçi o. Tenis oynayan Barbie değil miydi? Ama denizde yüzüyor. Bu. Denizde mi yüzüyor? Bu da saçları bonus kafa olmuş. Saçlarını tarayacağız bunların hepsini birer birer. Elsa'mız. Çok güzel bir el Ama saydı bu. Annesi da var. Annesi da var evet. Şöyle bir Barbie. Bunun da saçı başı darma duman. Hepsinin olduğu gibi. Çünkü Lina hepsini bu kutuya dolduruyor. <laughs> Şöyle. Bunun saçına bakar mısınız? <laughs> Ay bu da e, gök kuşu Barbie'ydi. Saçı bunun da aynı şekilde şey olmuş birbirine dolaşmış. Bunu da tarayacağız güzelce. Bakım yapacağız. Evet. Ama sanırım bu e, dediğin doğru. Bu etek bunun değildi anneciğim. Sen evet. haklısın. Böyle onun için gayet behteymiş. Aa deminden beri hemşire Barbie'nin kıyafetini arıyorum. İçindeymiş. Bakar mısınız? Allah'ım. Şöyle bir balerin balerinimiz var. Bir tane daha da balerin. Ay bir tane daha balerin var. Anne kadar çok balerin barbimiz var böyle. Ama iki tane var benim. İki tane mi? Sanki üç tane diye hatırlıyorum. Bir tane de şey var, zenci vardı. Zenci vardı sanki diye hatırlıyorum. O zenci mi bakayım? Sonracıma şöyle bir sporcu barbimiz daha var. Ben ee, onu çok beğendim. Şöyle bir barbimiz daha var. ne kadar çok daha yani benim içer. Şöyle bir Barbie'miz var arkadaşlar. Böyle. Ay evet bir de böyle bir Barbie. Bunun da saçı dağınık. hepsinin saçlarını özel kuaföre götürüp yaptıracağım. Evet. <laughs> Ken'imiz var. Ken. Ve bu. Evet şöyle bir Barbie. Kırmızı Aklı. dudaklı. Kırmızı dudaklı Barbie. Evet gördüm. açılmış Ay, ha, bak burada da varmış gördün mü Barbie? Evet. Şey, elbisesine takılmış yine yardım et kurtar. Bu da Disney'in oyuncağı. Şu şekilde. Ay hepsi buraya doldu. Bu da Disney'in Barbie'si arkadaş. Barbie'si diyorum ya yani. Disney'in oyuncağı. Şu şekilde. yok mu burada? Şunlar şunlar bakar mısınız? Neler neler. Sonra şöyle bir tasarımı teyzesinden Lina'nın. Şu şekilde elbisesi, montu, eteği, ayakkabısı. Burası böyle bulamıyordum. Herhalde böyle iki tane. İki tane mi anneciğim? Şöyle bir hemşire Barbie'miz var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ve hey, şu var. Onun elbisesini düzeltemedim o yüzden gösteremedim. Elbisesi bol gelmiş buna. Hmm. Her Barbie'nin e, fiziği farklı arkadaşlar. Kimin böyle hafif kilolu. Yani hepsinin fiziği değişik. Vücutları farklı farklı Barbie'lerin. Evet. Evet. Bakar mısınız şunlara? <laughs> Chelsea'ler var. Sonra işte arkadaşlar burada böyle e, şu şapkası Barbie'nin. Her burada kişi, kıyafetler var. Daha yani giydirsem belki 10 e, Evet, 20 tane Barbie'ye yetecek kıyafet var burada. bunlara daha giydiremedim. Giydireceğim inşallah. <laughs> Giydirip evet, saçların evet. saçlarını, başlarını yapacağım. <laughs> Şuna sakal gibi bir şey istedim. <laughs> yani bunlara bakar mısınız? Ne kadar çok kıyafet, <laughs> elbiseler var. Bunların hepsinin tasarımcısı Lina'nın teyzesi. <laughs> Böyle Barbie'ler işte. Evet kahkül Barbie mi diyorsun anneciğim? Böyle bir tane daha kilolu. Kilolu. Şu Böyle değil miydi? Vardı. Şu. Şu Barbie diyor Lina arkadaşlar. Şunu diyor. Bunun kıyafetini bulamadım. Üstü, vardı. Onu bu hengamenin içinde bulup onu da giydirmek lazım. Ay şu elbise de çok güzelmiş. Parlayan. Pırıl pırıl parlıyor. Barbie, arkadaşlar? Hangisi anneciğim? Olan. Başka neler neler var arkadaşlar Barbie'ler. işte. Ona bunu giydireceğim. Evet Lina e, kombin değişimi yapıyormuş. Şimdi i̇şte atalım şöyle. <laughs> Biraz e, kameraya göster anneciğim. Tamam şöyle. İyi diyemedim. Bunu da kapatalım. <laughs> Lina giydirecek bekliyoruz. Ay, <laughs> ay giydirecek de giydirecek. Neyse orada ben de şu güzel mi güzel Barbieleri göstereyim size arkadaşlar. O kadar çok barbi aldım ki bir tane daha da barbi geliyordu. Arkadaşlar bu videoya e, çok beğeni gelirse bin beğeni gelirse e, size şey yapalım e, Barbie'lerin düğünde. Düğün, Kenle Barbie'nin düğünü olsun tamam mı? Bu Barbie'ler o düğüne gelsin. Olur mu? Bu videoya bin beğeni gelirse düğün videosu çekeceğiz o zaman. Tamam mı Lina'cığım? Tamam. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Lina'nın deyimiyle tintine basmayı unutmayın. <gülüyor> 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 tamam o zaman sizden beğeni bekliyoruz. Beğeni olursa düğün videosu çekeceğiz bu kadar kalabalık hengameli bir düğün olacak Evet yani neler neler burada da şurada da arkadaşlar hazine kutusu Barbie'nin aparatları Bunlar hepsi içinde her şey var Ne ararsan var gel vatandaş Chelsea'sinden tut her şey var bunun içinde Bakar mısınız? Bir Çakmak taşından tut, köpeğinden Barbie'nin yani bin çeşit aparatı var içinde. Bu da olsun. Size bir şey göstereceğim. O ne? Su aygırı sanırım. Şunun ağzını açalım. Bakın. Bu seni yiyecek. Ay beni yiyecekmiş, yemesin beni. Yani. Seni yesin, seni yesin. Yani bakar mısınız? Neler neler. Ya Şirin sen... babasından tut, <laughs> kuşundan tut. Olmayan oyuncak yok. Bu da Barbie evinin. Barbie evinin aynen anneciğim o. Bu da tıpkı yumurtadan çıktı. Evet. Neyse arkadaşlar gösterdik size bu kadar. Barbie'lerimizi de gösterelim dedik. Bana bir bakın. <laughs> Lina'ya bakın. <laughs> Şöyle gösteriyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet. Hoşçakalın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. እን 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 እን